Suriye'de e, iki tane bir belde var. Bu beldeler Fua ve Keferya beldeleri. Bu beldelerde e, bakın tarımın ne kadar önemli bir sahada olduğunu bu örnekten sonra çok daha iyi algılayacak izleyicilerimiz. Bu belge, bu iki belde Suriye'deki Keferya ve Fua beldeleri uzun zamandan beri e, El Fetih Ordusu ve El Nusra Ordusu isimli silahlı örgütler tarafından kuşatılmış.
Evet.
Halk burada direniyor. Ben bizzat o bölgedeki e, görüntüleri yakından takip ettim. E, Arap televizyonlarından. Cephede savaşan halk ne yiyor biliyor musunuz İsmail Bey? Bildiğimiz makarna. Başka bir şey yok, makarna. Makarna buğdaydan, buğdaydan yapılıyor. Buğdaydan. Halk orada kendi ürettiği buğdaydan yemek yemeye, ayakta kalmaya ve ülkesini savunmak için uğraşıyor. Şu anda Suriye'de yapılan bu uygulama aslında bunun bir göstergesidir. Türkiye'de ekonomik olarak ve tarım ve hayvancılıkta halkı zayıf ve güçsüz bırakarak ülkemizi de Suriyeleştirmeye çalışıyorlar. Bunların tamamı Avrupa Birliği politikalarındandır.